And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna.
Herkese Just Team kanalından selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız.
Gençler, bu video sizlere özel bir video olacak. Bu videoda Premium hesap çekilişi ve M V I P artı çekilişi yapacağız. M V I P artı da CraftRise'de olacak gençler. Ee, çekilişimizin sponsoru görmüş olduğunuz gibi Tap'ta L L A G L L RVIP arkadaşımız, çekilişi o karşılayacak gençler. Ee, sözü de burada Arda'ya bırakıyorum. Arda buyur kanka.
Öncelikle e, aynen çekilişi ben yapıyorum. Çekilişin şartlarından birazcık bahsedeyim. E, her çekilişte olan şey gibi kanala abone olmak ve hani şey ama kanala abone olmak, like atmak gelen videolara detay, daha detaylı bilgiler isterseniz de Discord linkini açıklama kısmına bırakıyoruz.
Videoları.
Oradan da Discord'a gelebilirsiniz.
Discord'a gelip bize ulaşabilirsiniz.
Geldiğinizde daha detaylı bilgi, daha detaylı bilgiye sahip olursunuz.
Aynen öyle.
Kanka Arda'ya dikkat et.
Arda'ymış öldürecektim az daha.
Koru abi Arda'yı.
<laughs> Arda burada gençler.
<laughs> Arda, Arda'nın bodyguardlığını yap.
Oğlum bu ne yapıyor ya? Bu beni kesebilecekmiş gibi ne yapıyor?
<laughs>
Kardeşim hayırdır? Havada kestim adamı abi, havada.
Geliyorum geliyorum.
Mami neredesin? Tamam kanka, ölmeyin.
Buradayım kanka, gel. Gel Arda'yı koruyak, gel gel gel. Seri gel kanka. Sakın karşı.
Durmayın ben.
Aha bir can. G G. Şimdi e, kanka bu adamlarla uğraşacaksak.
Tamam kanka, bunlara gitmeyin beyler, ortaya geçelim. Bu arada
Aynen aynen geç.
Aynen.
gençler, çekilişin sonuçları yüz abonede açıklanacak Discord sunucusunda.
Adam kaçıyor, adam kaçıyor. Tamam. Kim geldi? Ee, kanka adam arkamızdaymış, ölme.
Oğlum kaç kişi alıyor bana?
Şu şekil yaktım abi.
Mami kaç kanka, kaç kanka, kesmir kılıcı var, kaç.
Kaç kaç kaç. Aynen aynen, tuzak kur.
Ben ısrar.
Abi nasıl oldu lan o?
Tuzak kur.
Bir dakika, böyle kazanacağız kanka.
Ve kaçar.
Kazanmasak da sıkıntı yok gençler. Bizimle beraber video çekmek isteyen arkadaşlarımız olursa eğer e, Discord sunucumuza gelirseniz oradan iletişime geçebiliriz. Kanka öldür oradakini. Oradakini <laughs> konuşacağım.
Dur dur, gözükme kanka, gözükme. Gözükme, gelecek o, gözükme. Gözükme. A, at ortaya bana at.
İnşallah atabilirsin kanka.
Heyecanlı dakikalar.
Adam gelmiş oğlum. G G. Mami gitme, Mami peşine gitme, Mami peşine gitme, Mami peşine gitme.
E hadi düş artık.
Gitme. Oğuz Bey'in burada iskeletini sevdim biraz.
Dur bekle kanka, bekle bekle bekle. Ona taktik yapak. Arda Arda düşüyor. O gitme gitme gitme. Sakın gitme.
Ne altına bak.
Lav koydu.
Son adam, son adam.
Abi onu.
Kafam yanıyor anne. Kafam yanıyor. Kafam yanıyor kafam.
Güzel güzel güzel, tamam.
Ha, G G. Tamam, sıkıntı yok kanka. bir ve bir kaldınız.
Tamam. Tamam abi, sponsorumuz da e, sponsorumuz da
Ee,
Sponsorla.
bir ve bir keyfi.
<laughs> Sponsorla bir ve bir.
Şu şey.
peki sponsorumda bir salmak yok mu?
<laughs>
Yo.
Yok mu?
Aa, kim var? O ne öyle? Tamam abi. Hemen bitirelim kanka. Gel, hazırsan direkt başlayalım.
Aynen.
üç, iki, bir başla.
Yakında Just Team loncası da açılacak. Yine Discord sunucusuna bağlı her şey arkadaşlar. Bizimle iletişime, geç, iletişime geçmeniz yeterli. Sohbet chatinde her zaman aktifiz. Hadi Muhammed. Sponsorumuz Pro çıktı.
Ya sponsor pro çıktı.
Sponsor Pro Arda.
Ve sponsorumuz Pro. <laughs>
Lela gelele. Gençler, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Videomuz.
Yorumlarda kendinizi belirtin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.